Ya sen Nescafe alırsın, ben fırında pudra şekeri yapar Nescafe içiririm anam. <laughs> Tutkalı peynir yapar, <laughs> peyniri tarçın yapar, çorba niyetine içiririm babam. Ya.
Şanı şer hayli kızgın adam akıncı raplerinde ya.
Şan şöhret, rap benimle, hip hop olmasın sakın.
Dikkat bırak karanlık hadi bela mekan senin vedalık kalemine bak elimden aldın alevine bek gelir devamı bana bir kelime daha diss at da geleyim sikeyim bela.
Hop hop buradaysa ne yapacaksın?
Bugün bütün rapçilerde bir edebi tavır.
Matrix dersem ne edeceksin? Ricky Martin gibi buradaysam ne yapacaksın?
Soul Creation çeneni tanır elimde kaldı haybe zebek eden çok efenin kanı benden iyi olduğunu söylüyormuş.
Elimde rock gitar, run down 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 down.
Yok ya benim amı. E benim best pain, kendini bir bok sanan rezil etmek mesleğim.
Yanımda silahım varsa tak.
Çünkü game is the famous the space lane.
Anlamına yetti mi baba?
Sikerler fanlarında gördüğün o desteği.
Bacım orada.
Benim geçtiğim o yolları sen yeni gördün. Sen basket potalısın, ben üçlüyüm Larry Bird'ün. Artık rap alemine hapsolsun, o döneminiz bitti.
Reggae bebeğim.
Kaçın lan, tahtımı özledim ve geri döndüm.
Kaçın ulan.
Bazı bazı kurdu bazı kes boğazı kesilip odada dağılır ağzı burnu bak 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 ezik takıl.
Aynalara bakarsın bakarsın, o da sana bakar da bakarsın bakarsın. Oynarlar bazı bazı çifte kumrulu, lafın bazı kesik kelimelerle bak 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 bak.
Bazı bazı kurdu bazı kes boğazı kesilip odada dağılır ağzı burnu bak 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 ezik takıl.
Ya düşmez belinden yedi sefer sen sana rap dersem.
Desert Eagle.
Kaldık adamım güç belayız. Adamın protestodan anladığı
Raks bendeyse ne yapacaksın? Ağzı bozuk artık bir şeyi çöp dersen.
Ortam tümsek yalan bana ama bir
Bir dostlarım hala arkalarda, sen
Boom.
Senin kadar ben de
senin kadar
şarkıları ederim Hepsine yetecek kadar
sinirliyim. Hepsine yetecek kadar söz çıkar tek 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 kelimeler, cümleler geri dönüşüm.
Gel. Şimdi yok ol. Bazı bazı kurdu bazı boğazı kesilip odada dağılır ağzı burnu bak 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 ezik takıl.
Sapı bazı kurtar bazı. Bazı bazı vak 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 vak.
Güya düşmez bellerinden
Ya düşmez ellerinden.
Bazı bazı kurdu bazı kes boğazı kesilip odada dağılır ağzı burnu bak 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 ezik takıl.
Topla topla bitmez söz kesimden. Güya yedi sefer sen.
Oynarlar bazı bazı
Bazı bazı bazı bazı bazı bazı bazı.
Bazı boğazı kesip dağılır ağzı burnu bak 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 ezik takıl.
Vak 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 vak.
Güya düşmez bellerinden 7-24
Desert Eagle.